Merhaba çocuklar. Bundan sonra dersleri bu şekilde işleyeceğim. Lütfen E B A T V'den mutlaka dinleyin. Ben onun üzerine anlatacağım. Yani bunu her zaman çekemeyebilirim. Çok düzenli gidemeyebilir ama E B A T V'den izlemekte zorunlusunuz. Yani öyle bir kaytarma durumunuz yok. Evet, farklı bir süreç. Hepimizin ilk defa karşılaştığı bir durum. Dünyadaki herkes şaşkınlık içerisinde nasıl bu hale gelebildi diye. Ama hani olaylar kötü diye kendimizi böyle salmayacağız. Moralimizi hep yüksek tutacağız. Bizim sonuçta görevlerimiz var. Siz de bu süreçte ailenize, bana yardımcı olmanızı istiyorum. Lütfen daha anlayışlı, daha uyumlu olmaya çalışalım. Herkes e, zor durumda. E, Herkes biraz daha anlayışlı olursa ailelerinizde, siz de bunu çok kolaylıkla atlatabiliriz. Bu arada e, bunları mutlaka izliyorsunuz. E, çünkü hakikaten önemli. Nasıl derste anlatıyorsam burada da o şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi biz en son bölme işleminde kalmıştık. Bölme işlemini bir baştan başlayalım. Ondan sonra ben böyle size problemleri anlatacağım. Bugünkü konum bölme işleminin mantığını anlatmak, nasıl yapıyoruz diye. Yarın da problemlere başlıyorum. Bugünkü ödeviniz bölme işlemiyle ilgili olacak. Dikkatli dinleyelim. Çekim kalitesi biraz düşük olabilir ama YouTube kaliteyi de düşürdü. Çok fazla yükleme oluyor diye. Biraz daha dikkatli bakarsanız sorunumuz olmaz. Hatta ben yan tutayım. Sanki daha iyi olacak. Bölme işlemi ne zaman yapıyorduk biz? E, paylaştırma, gruplama, yeni de bir kelime öğrenmiştik, üleştirme. Bunları eğer problemde söylüyorsa veya direkt söylemeyebilir. Siz e, okuduğunuzu anlarsınız. Hani bunu hissedersiniz. Abi burada bir paylaştırma söz konusu. Burada bir gruplamadan bahsediyor diye hissedersiniz zaten. Böyle durumlarda bölme işlemi yapıyoruz. Ama bu paylaştırmanın, gruplamanın eşit olması çok önemli. Yani bir çocuğa beş tane, diğer çocuğa üç tane, işte bana iki tane falan gibi bir durum değil. Hepsi eşit olacak. Birisine üç tane veriyorsa diğerine üç, diğerine üç şeklinde olacak. Peki bölme işlemi nasıl gösteriyoruz? E, çarpmada, e, toplamada, çıkarmada olduğu gibi onun da sembolleri var. Ya böyle gösteriyoruz ya da böyle gösteriyoruz. Bu biraz daha kısa yöntemi. E, Bunda kalanlı işlemleri yapamıyoruz. Bunda kalanlı işlemleri de görebiliriz. Ama biz bu sene kalanlı bölme işlemi görmeyeceğiz. Yani hepsinin kalanı sıfır olacak. Bu ne demek? Hepsi tam bölünebiliyor olacak. Hiç artmayacak yani. Ama seneye büyüdüğümüzde Kalan işlemleri göreceğiz. Ben size bunu nasıl anlatmıştım? Bunların da isimleri vardı. Nasıl hani toplamada toplanan, toplam veya çıkarmada eksilen, çıkan, fark gibi isimleri vardı ya her bir görevinin olduğu yerde. Bunun da isimleri vardı. Bölünen, bölen, bölüm, kalan. Bu çok önemli. Bunu mutlaka bilmeniz lazım. Çünkü böyle problemlerimiz de çıkacak. Sana böleninin sayısını söyleyecek. Eğer sen bölen neresi olduğunu bilmezsen problemi çözemezsin bile. Biz ne yapmıştık? Resmim çok güzel değil bu arada. Siz çok daha güzel çizersiniz eminim. Ee, bölüneni karpuz diye hayal etmiştik. Bölünen, bölünen karpuzu bölüyoruz. Peki kimle bölüyoruz? Bölen ne? Bıçak. Böldük. Böyle bir dilim karpuz aldık. Buna da bölüm diyoruz. En son karpuzumuzu yedik yedik yedik. Ne kaldı? Bir tek kabuğu kaldı. Ona da kalan diyorduk. Bunları çalışırken lütfen hep aklınıza karpuz gelsin. Neyi bölüyoruz? Bölünen ne? Karpuz. Neyle böldük? Bu tarafla böldük. Bıçak, bölüm, karpuz dilimi, en sonda kabuğu kaldı, bu da kalan. Bunun lütfen her seferinde, bugünkü ödevimizde bunu da vereceğim. Şu bölünen, bölen veya yarınki ödevimizde tam emin değilim. Şunların yerleri çok önemli, mutlaka e, bilin. Hangisinin ne olduğunu bilin. Şimdi geldim diğer sayfamıza. Ee, biraz mantığını anlatmaya çalışacağım. Hafif problemlere de giriş yapmış olacağız. Şimdi burada on beş tane havucumuz var. Diyor ki soruda on beş havucu üçerli gruplarsak kaç grup oluştururum? Şimdi gruplama deyince aklıma hmm, ben bölme işlemi yapacağım diye gelecek.